Gravyer peyniri bir İsviçre peyniridir. Ama ülkemizde Doğu Anadolu bölgesinde, özellikle Kars ve Ardahan bölgesinde üretilmektedir. İsviçre gravyeri ile Türk gravyeri biraz farklıdır. Bu gördüğümüz Kars yöresine ait bir gravyer peyniridir. İri delikleri vardır, sert, eskitilmiş bir peynirdir. İsviçre gravyeri Kars gravyeri kadar büyük iri deliklere sahip değildir. Daha farklı bir yapıya sahiptir. Kars'ta üretilen gravyerin gravyer adını alması Doğu Anadolu bölgesinin Ruslar tarafından işgali sırasında halkımızın Ruslar tarafından öğrenmesi sonucu ortaya çıkmıştır. Rusların batılılaşma çabaları sırasında Ruslar İsviçre gravyerini öğrenmiş ve bu işgal sırasında Türklere bu peynirin nasıl yapıldığını öğretmişlerdir. Ve o zamandan beri Türkler tarafından peynir benimsenmiş ve üretilmesi devam etmektedir. İsviçre tarafından tescil ettirilmiş bir peynirdir. Fransızlar da buna benzer Comte peynirini üretmektedirler. Gravyer peyniri şaraba yakışan bir peynir türüdür.